Merhaba benim sevgili öğrencilerim, nasılsınız? Ben İbrahim öğretmeniniz. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersi işleyeceğim. Konumuz doğayı koruyalım. Doğa nedir? Onu bir tanımını yapalım çocuklar. Doğa canlı ve cansız varlıkların etkileşim içerisinde bulundukları ortama doğa diyorduk veya çevre diyorduk. Doğanın denge içerisinde olduğunu daha önceki derslerimizde söylemiştik. Doğanın dengesini bozduğumuzda çocuklar birçok olumsuz sonuçlar ortaya çıkabilir. Hemen bir örnek olayımız var. Onun üzerinden dersimize başlayalım. Bir köyde köylüler tarladaki yılanların hepsini öldürmüşler. Ertesi sene tarlaya ektikleri tohumları fareler yemiş. Köylüler yılanları öldürmenin bir hata olduğunu anlamışlar. Çünkü yılanlar tarladaki fareleri yiyormuş. Bunun üzerine köylüler diğer köylere gitmişler, yılanlar toplayıp yakalayıp kendi tarlalarına bırakmışlar. Böylece tarlalardaki mahsulleri korumuşlar. Evet, burada bir karikatürümüz var çocuklar. İnsanlar çocuklar ağaçları kestikleri zaman hemen olumsuz etkisi olarak ne görürler çocuklar? Erozyon, sel gibi olumsuz sonuçlar ortaya çıkarabilir. Buradaki örnekler gördüğümüz üzere ağaçları kesmiş, sonra ne olmuş? Sel gelmiş, dalgalar gelmiş, insanın bulunduğu, yaşadığı ortamı ne yapmış? Yok etmiş. Çevreye zarar verip doğanın dengesini bozarsak tüm canlıların yaşamı tehlikeye girer. Daha iyi yaşanabilir, daha güzel bir hayat için su, hava, toprak gibi kaynakları temiz kullanmalıyız, değil mi? Suyu kirletmemeliyiz, havayı kirletmemeliyiz, toprağı kirletmemeliyiz, değil mi? Başka neler yapabiliriz doğayı korumak için? Basit birkaç tane önlem sayalım çocuklar. Evimizde veya iş yerimizde oluşan atık yağları, atık yağ toplama kutularına atmalıyız. Çünkü yağ çocuklar toprağı kirletir, çevreyi kirletir. Toprağa veya suya atarsak toprağı ve suyu kirletir. Kirlettiğimizde çocuklar o toprakta, suda yaşayan canlıların o yaşamlarını tehlikeye atmış oluruz. Çöplerimizi kağıt, metal, cam ve plastik şeklinde ayırıp geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Daha önceki derslerimizde de hatırlıyorsunuz değil mi? Bu maddeler biz çöp değiliz, tekrardan kullanılabiliriz, geri dönüşüm olabiliriz diye. Bu maddeleri çocuklar ayırıp ayrı ayrı kutu paketleyip geri dönüşüm kutularına atarsak çevremizi daha az kirletmiş oluruz. Tükenen pilleri çöpe değil veya toprağa değil pil kutularına atmalıyız, değil mi? Pil kumbaralarına atmalıyız. Çünkü piller çocuklar toprağa atıldığı zaman toprağı zehirler.
Ulaşım için çevreyi daha az kirleten metro, tramvay, otobüs gibi toplu taşıma araçlarını tercih etmeliyiz. Ormanları korumalı, uygun alanları ağaçlandırmalı ve çevremizi temiz tutmalıyız, değil mi? Örneğin evimizin bahçesini ağaçlandırabiliriz veya okulumuzun bahçesini ağaçlandırabiliriz veya uygun ortamları ne yapabiliriz çocuklar? Ağaçlandırma yapabiliriz. Ve çocuklar en önemlisi de ormanları korumalıyız, değil mi? Su kaynaklarımızı da korumalı, suyu tasarruflu kullanmalı, boşa harcamamalıyız, değil mi? Ve boşa akıtmamalıyız. İhtiyacımız kadar suyu kullanmalıyız. Çünkü su tükenebilir kaynaktır. Evet, gereksiz boşa kullanırsak suyu israf etmiş oluruz. Evet, ülkemizde çocuklar doğayı korumayla ilgilenen sivil toplum kuruluşları var. Bu insanlar gönüllü olarak vakıf kurmuşlar, kuruluş kurmuşlar ve doğanın korumak için neler yapabiliriz diye düşünmüşler, fikirler üretirler. Bu fikirleri de uygularlar. Bu kuruluşları bir tanıyalım çocuklar. Birincisi TEMA. Ne için kullanılmış bakalım. Erozyon ile mücadele, ağaçlandırma ve doğal varlıkların korunmasının temel amaçlarındandır. İkincisi çocuklar ÇEVKO, yani çevre koruma, kısaltması ÇEVKO, Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı. Ne için kullanılmış? Amacı ne? Türkiye'de ambalaj atıklarını, yani ürünlerin korumak için ambalajlar yapılır. Onların atıkları, kartonları, kağıtları, atıkların geri kazanımı için kurulmuş bir vakıftır. Bir sonraki çocuklar ÇEKÜL kısaltması, uzatması neymiş? Gerçek ismi Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı. Ülkemizin doğal, tarihsel ve kültürel varlıklarını korumak amacıyla kurulmuş bir vakıftır. Bir sonraki DOÇEV, Doğa ve Çevre Vakfı. Niçin kullanılmış bakalım? Doğal dengenin ve çevresel değerlerin korunması, iyileştirilmesi, toplumda çevre bilincinin yükseltilmesi konularında çalışmalar yürütmek üzere kurulmuş bir vakfımızdır çocuklar. Bir sonraki TÜRÇEV, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı, sürdürülebilir çevre konusunda insanları bilgilendirerek içinde bulundukları kurum, organizasyon ve toplumu aktif davranışlara yönlendirmelerini sağlamaktır. Evet. Bu vakıflar çocuklar ülkemizde yaşayan insanları bilinçlendirmek, çevrenin önemini anlatmak ve insanların çevreye olumlu etkiler yapacak etkinliklere yapmaktadır. Sizler de çocuklar bu vakıfların internet sitelerine girerek ne tür çalışmalar yaptıklarını daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz veya bu kuruluşlara gönüllüsü de olabilirsiniz. Yani bu vakıflarda çalışmalarda yapabilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.